Merhaba, ben Gültigin Er. yirmi iki yaşındayım. Triatlon sporuyla uğraşıyorum. iki bin on dört senesinde triatlona başladım. Öncesinde profesyonel olarak yüzme sporuyla ilgileniyordum. Şu an Türkiye Triatlon Milli Takım sporcusuyum. Hedefim Türkiye'de ilk defa olimpiyatlara gitmek ve bu başarıyı Türkiye'ye getirmek. Profesyonel spor kariyerime Yüz Bin Koş Spor Kulübü ve antrenörleriyle birlikte devam edeceğim. Bu hedefim doğrultusunda emin adımlarla ilerliyoruz. Hepinizin desteğini bekliyoruz. Sporla kalın, kendinize iyi bakın.